Balkan sosu lütenitsa deniyoruz. Biz şu anda kahvaltı yapma aşamasındayız. O yüzden hızlıca çekmeye çalışacağım. Bu sosu ben Bulgaristan'dayken sürekli tüketiyordum. Lütenitsa gerçekten kahvaltılarımın vazgeçilmezi gibiydi. Bugün lütenitsa görünce alıp deneyeyim diye düşündüm. Umarım tadı gerçeğine benziyordur. Çünkü çok da emin değilim açıkçası. Ben hep oradaki markalardan tükettiğim için. Açıyorum. Açtım. Şöyle kendime küçük bir parça ekmek alıyorum. Arkadaşlar çok iyi. O yüzden biraz daha alacağım. Mutlaka deneyin. Tadı çok güzel. Gerçeğine de oldukça yakın. Ben çok beğendim. Size de almanızı öneriyorum. Böyle kalın gövdeli lütenitsa seviyordum bu arada. Bakın gördüğünüz gibi daha böyle parçalı bir lütenitsa. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tadım videolarında görüşmek üzere arkadaşlar.